Evet, herkese merhabalar. Evet, Japonya'da bugün yas var. Esasında dünyada bugün yas var. Hani ne derler? Bir alimin ölmesi bir alemin ölmesi gibidir. LED'i icat eden Nobel ödüllü Akasaki Isamu yaşamını yitirdi. Peki Akasaki Isamu kimdir? Aydınlatma alanında büyük katkıları bulunan ve dünya enerji tüketimini büyük oranda azaltan LED teknolojisinin mucidi Akasaki Isamu 92 yaşında hayatını kaybetti. Dünyanın ilk verimli mavi ışık yayan diyotunu LED icat ederek 2014 Nobel Fizik Ödülünü kazanan Japon fizikçi Akasaki Isamu 92 yaşında hayatını kaybetti. Kyodo Ajansı'nın haberine göre Meijo Üniversitesi LED ışıklarının ilk mucidi Akasaki'nin akciğer iltihabı tedavisi gördüğü Nagoya kentinde öldüğünü açıkladı. Kagoshima'dan doğan Akasaki, Kyoto Üniversitesi'nden 1952'den mezun olduktan sonra bugün Panasonic ismiyle bilinen dönemin Matsushita Elektrik firmasıyla çalıştı. Evet, Panasonic'le çalışmış. Nagoya Üniversitesi'nden 1981'de profesörlük unvanını elde eden fizikçi Akasaki mucidi olduğu LED sayesinde 2014'te Nobel Fizik Ödülü'nün sahibi oldu. Akasaki bu ödülü meslektaşları Japon Amano Hiroshi ve Japon asıllı ABD'li Nakamura Shuji ile paylaştı. Evet, gerçekten insanlığa faydası olan bir insandan bahsediyoruz. Yani bir ilim adamı gerçekten, hani inşallah yani mekanı cennet olsun diyelim. Evet, Twitter'da yani bu trend topic şu anda gündem. Twitter'da neler söyleniyor? Diyor ki onurlu davranışa bir de şaşırmıştık değil mi? Aa, ondan insan intihar mı eder demiştik. Değer yargılarımız bu kadar yozlaştı bizim. Evet, intihar etmemeliydin Japon mühendis. Hatanı kabul etmen ve cezanı çekmen de büyük bir onurdu.
Evet, Twitter'da Asena Özkan, ülkenin son 20 yılda gördüğü tek onurlu insan Osman Gazi Köprüsü halatının kopmasından kendisini sorumlu tutarak intihar eden Japon mühendis Kishi Ryoki oldu diyor. Evet, Twitter'da da Akasaki Isamu'yla ilgili çok üzülen ifadeler var. Yani onun insanlığa kattığı şeyler var. Evet, Akasaki Isamu neler söylemiş peki hayatında? Yani Nobel ödüllü bir bilim adamı, kitaplar yazmış, yani illaki güzel sözleri vardır. Bunları araştırdık ve Akasaki Isamu'nun insanlığa bıraktığı arkasındaki yani LED ışığın yanı sıra sözleri ise şöyle. Hayatınızı işe koymanın sevinci, hayatınızı hayata geçirmenin sevinci. Böyle bir şey olmadan hiçbir şey doğmaz demiş. Hayattayken bazı sorularım var. Bu Tanrı'nın kendimi bir seviyeye yükseltmem için bana verdiği merdiven demiş. Sık sık söylüyorum, başarısızlıktan korkmayın. Başarısız olmayanlar başarılı olamaz. Başarılı olan herkes başarısız oldu diyor. Gerçekten sevdiğin şeyi yap. Gerçekten beğendiyseniz yaramasa ve depresyonda olsanız bile ayrıca ayağa kalkıp devam edebilirsiniz. Kolay bir yol yoksa ve başarılı olmak istiyorsan dürüst ve gayretle çalışmaktan başka seçeneğin yoktur diyor Akasaki Isamu. Evet, Akasaki Isamu'yla ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Sözlerimizin başında da söylediğimiz gibi bir alimin ölmesi bir alemin ölmesi gibidir. Teşekkürler Akasaki Isamu. Yani insanlığa fayda sağladığın için, geride faydalı eserler bıraktığın için diyerek programımızı sonlandırıyorum.